Şimdi gelin arkadaşlar, birlikte farklı bir uygulamaya bakalım. Sonuçta biz burada bir tip ürettik. Tabii bu tipimiz bir iş yapıyor, bir ürün oldu ve bu ürünle alakalı bazı işlemler yapıyor arkadaşlar. Siz bazen öyle bir uygulama yazarsınız ki bunun içinde sadece ürün olmaz. İşte ürün olur, sipariş olur, sepet olur. Farklı bir sürü senaryonuza göre bu tipler arkadaşlar artabilir. İşte o yüzden bu tiplerin hep bir yerde barınmasını ve bir uygulamaya hizmet etmesini olanak sağlayan yapılarda class library diyoruz arkadaşlar. Namı diğer DLL'ler. Hemen projemize bir class library eklemek istiyorum. Bu class library'ler arkadaşlar temelde farklı farklı tiplerden meydana gelir ve bu tipler birleştiği zaman bir çark gibi olur ve bir class library temsil eder. Bir uygulamayı temsil eder. O uygulamanın özelliklerini çalıştırmamıza olanak sağlar. Hemen bir tane class library projeme ekliyorum. Şimdi burada anlamamız gereken şeylerden bir tanesi bu OOP kursu dediğimiz projenin ismi arkadaşlar. Bir de burada bizim solution dediğimiz bir olay var. Solution arkadaşlar, hani dedim ya, bir şeye hizmet edeceğiz biz. Bir çözüm. Ya biz ne yapıyoruz? Yani bunu bir sorgulamam. Ya biz neye hizmet ediyoruz? Bunu sorguluyoruz. Bir şeye hizmet ediyoruz ve bu hizmet ettiğimiz şeyle alakalı, çözmeye çalıştığımız şeyle alakalı bir projeler üretiyoruz kafamızda. Bu projelerden bir tanesi de OOP kursu. Hadi gelin bu OOP kursunun yanına bir de Class Library projesi ekleyelim arkadaşlar. Çözümümle alakalı, hizmetimle alakalı farklı projelerim var benim. Add New Project diyorum. Buradan Visual C Sharp seçtikten sonra Class Library .NET Framework seçiyorum ve mesela buna bakkal diyelim. Bakkal DLL diyelim arkadaşlar. Neyse artık. Bakkal DLL. Tamam. Tabi bu bakkalla ilgili, çakkalla ilgili bazı şeyler olacak. Bunlardan bir tanesi bakkalın nesi olur? İşte ürünü olur. Bir işte stok takibi mi tutmak istiyorum falan. Ürün. Ürünün adı olur. Ürünün işte fiyatı olur. Ve ürünün arkadaşlar stoğu olur. Dışarıdan erişebilmek istiyorsam public olur. Default biliyorsunuz private tanımlı oluyor. Bakkalın ürünü olur. Bakkalın arkadaşlar rafı olur. Hadi raf diyelim. Rafın adı olur. Raf adı. Belki isim takmıştır adam. Zevk onun değil mi? İşte numarası olur, adı olur. Neyse artık. Bizi ilgilendirmez. Bir de rafın arkadaşlar ürünü olur. Bir rafın bir ürünü olabilir. Rafın içinde bir ürün var arkadaşlar. String neydi? Baktığınız zaman F12 ile gidiyorum. String bir class arkadaşlar. Sealed bir class. Bu tabi sealed olup olmaması vesaire bunları öğreneceğiz de. Olay bu. Class, string bir tip. Ben ürüne gidiyorum. Ya ürün de bir class. Şimdi string'e gideceğim. String de bir class arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor? Benim peki burada ne anlamam gerekiyor? Ben burada string yazabiliyorsam ürün de yazabilirim.
Tabii şurada alttan tire koyayım, anlaşılmaz. Anlaşılsın yani. O ürün o ürün değil, haberin olsun derim. Ya yine bir şey olmaz tabii ki de. Hadi neyse, ben ürün diyelim arkadaşlar ismine. Hadi buna gelin alttan tire koyayım ki anlaşılsın. Gördüğünüz gibi raf, rafın adı ve ürünü var arkadaşlar. Tabii her bir ürünün bir stoğu var arkadaşlar. Olay bu. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şey şu olacaktır. Benim bakkal DLL'im burada tanımlandı ve içinde bazı tipler var arkadaşlar. Şimdi ben bu tipleri başka bir projeden bakalım erişebilecek miyim? Olaylara bakacağız şimdi. Değişik değişik şeyler yapıyoruz. Bunları öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ne diyelim mesela? Bakkal stok diyelim. Windows Form projesi Bakkal Stok isimli bir proje üretiyorum. Solution'ımla alakalı, yine çözümümle alakalı Bakkal Stok diye bir <laughs> servis, yanlış bir arkadaşlar, yanlış servis seçtim. Solution'ıma sağ tıklıyorum. Open File in File Explorer diyorum ve buradan Bakkal Stok'u siliyorum arkadaşlar. Buradan sileyim ki tekrar açabileyim aynı isimle. Add New Project diyorum. Yani tabi bu hataları görmenizde sizin aynı şeyle karşılaştığınız zaman çözümünüz oluyor. Windows Form Application .NET Framework diyoruz ve bakkal stok diyorum, OK diyorum ve buraya geliyor. Form içinde burada. Şimdi ben buraya yine bir buton ekleyeceğim. Bir tane arkadaşlar list box ekleyeceğim. Anlamanız için çok basit yollardan gideceğim. Yani projeyi baştan aşağı anlamanız için arkadaşlar çok basit yollardan gideceğim. Önemli olan benim için anlamanız. Daha sonra zaten bu bilgilerin hepsini toparlayacak projeler yapacağız arkadaşlar. Raf, ürün, işte program. Şimdi ben farklı bir yerde kullandığım bu tipleri kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? References arkadaşlar. Şuraya bakın. References. Gördüğünüz gibi .NET Framework zaten kendi içerisinde bu namespace denilen şu kavramları kendi içerisinde mükemmel, şu tipleri kendi .NET Framework içerisinde bu tipler, bu namespace'ler mükemmel şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Bizim de tabii tasarladığımız bir tip var. Ürün. Bizim de tasarladığımız bir namespace var. Bakkal DLL. Hadi gelin bunu .NET Framework'ün eklediği gibi ekleyelim. Add reference. Buradan arkadaşlar project, yani kendi projem içinde, solution içinde bir DLL var. Onu seçmek istiyorum. İsterseniz tabii ki de browse diyerek projeniz, yani bilgisayarın üzerinden bir DLL ile seçebilirsiniz. DLL'leri kullanabilirsiniz. Bakkal DLL. Okey. Bakkal DLL'i seçtiğim zaman bakkal DLL buraya tıpkı .NET Framework'un diğer DLL'leri gibi geldi arkadaşlar. Çok havalı olduğunu biliyorum. Raf. Raf diyorum, gelmiyor. Bakkal DLL Gelmiyor. Neden yok? Raf gelmiyor. Arkadaşlar, unuttuğumuz bir şey var. Class'ların başına bir erişim belirleyicisi yazmazsanız default olarak tanımlandığı değer internal'dır. Internal demek bu projenin içinden, bu projenin içerisinden başka hiçbir yerde bu rafa ulaşamazsınız. Bu namespace'lerle alakalı. Bu namespace'lerin içerisinden ancak ulaşabilirsiniz bu raf adındaki tipe arkadaşlar. Başka bir namespace'ten, başka bir projeden, başka bir assembly'den bu rafa arkadaşlar ulaşamazsınız. Bu kadar basit. Siz bunu public dediğiniz anda raf değerini biz şu an bir hata alacağız. Hatamız şu. Ya kardeş, raf değeri dışarıdan erişebiliyor. Ama ürün dışarıdan erişilemiyor. Rafı dışarıdan erişime açtın, ürünü açmadın. Ürünün de o zaman dışarıdan erişime açık olmalı. Çünkü rafı verirken ürünü veremiyorum ben. Ha, okey. Bu da internal tanımlıydı. Ne yapacağız? Assembly bazında değil de arkadaşlar, solution bazında her yerden erişebiliyor ya şu adama. Şimdiye kadar aslında erişim belirleyicilerinden private, internal ve public'i gördük arkadaşlar. Yani ilerledikçe, kod yazdıkça öğrendiğiniz şeyler artıyor. Buna dikkat çekmek istiyorum açıkçası. Şimdi bakalım raf. Raf dediğim zaman direkt gelmeyecek belki. Bakkal DLL burada geldi. Nokta, raf ve ürün. Gördüğünüz gibi bakkal DLL içerisindeki ürün, ürün item, new bakkal DLL ürün RAM'e çıkıyor. Tabi size şurada bir püf noktası da vermek istiyorum. Eğer using'lere bu namespace'i using'lere eklerseniz bakkal DLL isimli namespace'i bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi burada gördüğüm şey aslında bakkal DLL şurada tanımladığımız namespace'ten başka bir şey değil. Siz burada da bir namespace tanımlamışsınız. Püf noktalardan bir tanesi de arkadaşlar şudur. Using'leri eklerseniz bir daha o DLL'leri bunların başına yazmanıza gerek kalmaz. Püf noktalardan bir diğeri de şudur. Using'de eklemediğiniz zaman siz eğer ki ürün class'ın ismini doğru yazarsanız, CTRL noktaya aynı anda basarsanız arkadaşlar size bazı önerilerde bulunur. Using'lere bakkal DLL ekleyeyim mi ya da ürünün başına bakkal DLL ekleyeyim mi diyor. Siz using'lere bunu ekle, uğraştırma beni derseniz gördüğünüz gibi using'lere bakkal DLL'i arkadaşlar ekliyor. Bunu ekledikten sonra yapmanız gereken şey bir ürünü RAM'e çıkartıyorsunuz ve adını, fiyatını ve stoğunu giriyorsunuz arkadaşlar. Size göstermek istediğim püf noktalardan bir tanesi de şudur. Ürün RAM'e çıkartıyorum. Kapattım. Alttan tire ürün nokta adı deyip özelliklerimi doldurmaya devam ediyorum. Eşittir diyerek. Bunun yerine şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaptıktan sonra parantez açarsanız, içeriğine gelirsiniz, noktalı virgülünü koyarsınız. Buradan sonra CTRL boşluk yapıp adı, fiyatı ve stoğunu görüyorsunuz. Eşittir çikolata.
Virgül yapıp aşağı iniyorsunuz. Fiyat 20 decimal. Noktalı virgül koymuyorsunuz. Enter deyip aşağı iniyorsunuz. Stock arkadaşlar 2. Ben bir hata aldım. Hatamı merak ettim. Ürün, yani hatamı gördüğüm anda hemen bakıyorum. Niye hata versin ki? Adı integer tanımlanmış arkadaşlar. Hemen F12 ile gidiyorum ilgili yere. String diyorum ve hatamı düzeltiyorum. Her şey bu kadardı. Benim bir tane rafım vardı hatırlıyorsanız. Raf, işte raf item diyelim buna. New raf item. Raf item, rafın adı var. Tabi biraz önceki gibi de tanımlayabilirsiniz. Rafın adı işte bir numaralı raf. Raf item nokta ürünü eşittir alttan tire ürün arkadaşlar. Şuraya ürün item diyelim de kafamız karışmasın. Buradaki ürünü buradaki ürüne arkadaşlar set etmiş oldum. Eşittir operatörüyle bu ürünü buraya adresledim diyebiliriz. Tabi bir diğer kullanımlardan bir tanesi de arkadaşlar burada raf, raf item 2 new raf aç kapa parantez. Ne istiyor bizden? Raf adı istiyor. 2 nolu diyoruz. Virgül enter aşağı indim. Ürün istiyor. Buradaki ürünü vermeyebilirim. Kendi ürününü burada yine eşittir new ürün diyerek yine parantez aç kapa diyerek burada da arkadaşlar adını işte kola diyelim bu sefer. Stoğunu ve fiyatını decimal cinsinden veriyor olabilirim. Noktalı virgül yok. Yine bir raf tanımlamış oldum. Bununla bunun iki tanımlama arasında .NET tarafından herhangi bir fark yok. Sadece bu birazcık daha hızlı. Bu birazcık daha böyle eski tarz diyelim. Listbox. Elemanlar arasına eklemek istiyorum. Neyi? Raf item'ı. Raf item 2. Bunun bir butona basıldığı zamankinden emin oluyorum ve start'a basıyorum. Start'a bastığım zaman arkadaşlar ilk projem bize geliyor. Şunu hemen kapatıyorum programımı. Bakkal Stock adlı projeme sağ tıklıyorum. Set as Startup Project diyorum ve tekrar Start'a bastığım zaman bu projemin RAM'e çıkmış olduğunu görüyorum. Bir diğer kullanımlardan bir tanesi de şudur. Solution'a sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Single Startup Project'ten bakkal stok tanımla. Yine ben OOP kursunu seçersem biraz önceki form açılacak arkadaşlar. O yüzden bakkal stoğu açıyorum. Tabi bakkal DLL class library olduğu için bir output'u yok. Yani çıkış olarak yani kodlardan ibaret olduğu için bu hata verecektir arkadaşlar. Ben bakkal stoğu seçiyorum. Ama şunu da yapabilirsiniz. Yani iki tane projeyi aynı anda output olan, yani class library olmayan form gibi, konsol uygulamaları gibi insanların arayüzü olan programlarda arkadaşlar multiple startup project diyerek bakkal stoğu start, OOP kurs start dersem, uygula dersem, tamam dersem burada start'a bastığım zaman iki uygulamanın aynı anda RAM'e çıktığını ve bize gözüktüğünü görebiliriz. Hadi burada set as startup project deyip bakkal DLL RAM'e çıkartmaya çalışalım dediğiniz anda output type class library'nin direkt olarak başlayamadığını, bu projenin tipi output olmadığı için direkt olarak başlayamaz diyor. Böyle bir hata alıyoruz. Biz buradan hemen set as startup project diyerek sadece bunu RAM'e çıkartmaya çalışacağız. Start diyorum ve bunu RAM'e çıkarttık. Butona basıyorum. İki tane raf eklenmiş oldu. Debug point'e ilerliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi raf farklı bir ürün. Ürün item. Burada farklı bir adreslemesi var. En sonunda birleştiği zaman farklı bir ürün rafın içerisinde meydana geliyor. Ve bunlar iki kere iki farklı raf RAM'e ekleniyorlar, <laughs> list box'a ekleniyor arkadaşlar. Tabi buradan yine rafın ilgili yerine gidip override toString diyerek yazabilirsiniz. This nokta ya bir tane ürün vardı senin. Hani ürün adı vardı içinde. Hani raf adı var mesela. Ne olur rafın? Hangi ürünü var ya? This nokta bir ürün vardı burada. Onun adı çıksın hadi. Hata verdi. Noktada virgülünüzü unuttunuz. Hemen start'a basıyorum. Butonuma basıyorum. F11'e devam ediyorum. İlgili raf adı bir adı. Tekrar ikinci sefer eklerken tekrar toString metodu çağrılacak. İki nolu kola. Olay bu arkadaşlar. İki nolu kola, bir çikolata. Temel class işlemlerini gördük arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.